Selamlar. İkinci konumuz radyasyon kaynakları. Doğal radyasyon kaynakları, yapay radyasyon kaynakları. Sizlere bu kaynakları açıklamaya çalışacağım. Bizler bir radyasyon sağanağı altında yaşıyoruz. Bunu anlamanın en iyi yolu elektromanyetik spektruma bir daha bakmak. Bakınız, radyo dalgalarından gama ışınlarına kadar. Neyse ki gözümüzün hassas olduğu dalga boyu son derece dar. Aksi takdirde düşünebiliyor musunuz tüm bu radyasyonlar etrafta uçuşurken ve de biz bunları görürken birçok kişi nasıl paniğe girerdi? Doğal kaynakların başında kozmik radyasyon geliyor. Şimdi uzaydaki galaksilerden, yıldızlardan ve güneşimizden gelen radyasyona biz kozmik radyasyon adını veriyoruz. Kozmik radyasyonun içeriğinde bulunan yüksek enerjideki yüklü parçacıklar atmosfere geldiklerinde atmosferimizdeki en başta oksijen ve nitrojenin atom ve molekülleriyle etkileşerek ikincil radyasyonları meydana getiriyorlar. Bu ikincil radyasyonlar ise alfalar, betalar, gamalar, X ışınları, nötronlar, nötrinolar, protonlar gibi çok farklı bir spektruma yayılıyor. Bu ikinci radyasyonlar yeryüzüne bir yağmur gibi yağıyor. İyonlaştırıcı olmayan radyasyonları da içeriyor. Örneğin radyo dalgaları, mikrodalgalar gibi. Kozmik radyasyonun etkisi yerden yükseldikçe artıyor. Örneğin yerden 5 ve 10 kilometre yükseklikteki uçak yolculuğunda maruz kalınan radyasyonun Ankara'daki toprak seviyesindeki radyasyonun 20 ya da 40 katından fazla olduğunu size ifade edeyim. Doğal radyasyonun bir başka kaynağı ise yer kabuğunda bulunan ve yer kürenin oluşumu ile meydana gelen uranyum, toryum gibi radyoaktif elementler. Bunların yarı ömürleri 1 ila 10 milyar yıl arasında değişebiliyor. Dolayısıyla hala bizi ışınlıyorlar. Yüzeye yakın yerlerde bulunabiliyorlar. Dolayısıyla da gıda ve içeceklerimize karışmaları son derece olası. Bizi en fazla rahatsız eden ise radon gazı. Bu gaz renksiz ve kokusuz ve diğer atom ve moleküllerle kimyasal olarak birleşmiyor. Ancak moleküllere bağlanıp serbest olarak havada bulunuyor, evlere giriyor, duvar ve tavanlara, tabanlara birikebiliyor. Saldığı alfa ışınları çok yüksek enerjide ve soluduğumuz havayla birlikte radonu da akciğerlerimize alıyoruz ve akciğer kanseri için de ciddi bir risk.
Bizleri ışınlayan doğal radyasyon sadece kozmik ışınlarla sınırlı kalmıyor. Vücudumuzda yiyecek ve içeceklerde birçok radyoaktif madde var. Örneğin patates, havuç, muz, kahve, bunlar belli radyoaktif maddeleri içeriyorlar. Örneğin 100 adet muzda bir günde doğal radyasyona maruz kalacağınız radyasyona eşdeğer bir doz alıyorsunuz. Eğer 10.000 tane muz söz konusu olursa, ki bunu yemeniz tabii ki mümkün değil, o da bir akciğer röntgen filmindeki radyasyona eşdeğer. Sakın öyle muz yemekten falan vazgeçmeyin. Zira vücudun bir potasyum dengesi var. Vücut fazla potasyumu, dolayısıyla radyoaktif potasyumu hemen dışarıya atıyor. Bir diğer husus ise insan vücudundaki radyoaktif maddeler. Aslında bu birçok kişiye garip geliyor. Ama kemiklerimizde, kaslarımızda, akciğerimizde, dişlerimizde potasyum, radyum, polonyum, uranyum gibi bir sürü radyoaktif madde var. Biz bir yandan dışarıdan kozmik radyasyondan ve yer küreden gelen radyasyondan ışınlanırken ki kabaca bir tahminle saniyede 20.000 tane radyasyon vücudumuzu etkiliyor. Biz de dışarıya ışınlıyoruz. Daha az belki 400 foton saniyede diyebiliriz. Bütün bunları niye ifade ediyorum? Çünkü biz radyasyonla iç içe yaşıyoruz. Bir yanda kozmik radyasyon, diğer taraftan yerküreden kaynaklanan radyasyon, yiyecek ve içeceklerdeki radyasyon ve vücudumuzdaki radyasyon. Her dakika ışınlanıyoruz ve biz buna doğal fon radyasyonu adını veriyoruz. Bu doğal fon radyasyonu dünyanın farklı yerlerinde büyük değişiklikler gösteriyor. Örneğin Hindistan'da senede 70 miligrey, İran Ramsar'da 260 miligrey. Brezilya'nın, hani ben hiç gitmedim ama o güzel plajları varmış. O plajlarda haftada 10 miligrey ki bu bilgisayarlı tomografide bir bel incelemesindeki alınan radyasyona eşdeğer. Hemen belirteyim ki bu yörelerde yaşayan insanlarda radyasyona bağlı bir sağlık probleminin ortaya çıkmadığı saptanmış durumda. Ülkemizde de doğal radyoaktivite yöreden yöreye değişiyor. İşte Sivrihisar'da farklı, Ankara'da farklı, Doğu Anadolu'da farklı ama bu farklılıklar fevkalade düşük ve kişileri hiçbir şekilde sağlık riskine sokmayacak değerler.
Şimdi de elektromanyetik dalgaların, yani radyasyonun yapay kaynaklarına gelelim. Yani insanoğlu tarafından yapılan kaynaklar. İyonlaştırıcı olmayan radyasyonun ve elektromanyetik dalgaların yapay kaynakları deyince akla ilk gelen mıknatıs. Örneğin MR cihazı. Bu kaynaklar stabil, yani elektromanyetik dalga hareketi yok. Yaşadığımız her yerde, örneğin evimizde birçok iyonlaştırıcı olmayan radyasyon yayan kaynaklar var. Ben bu kaynakların sağlığımıza olan etkilerini önümüzdeki bir videoda detaylarıyla açıklayacağım. Gelelim iyonlaştırıcı radyasyonun yapay kaynaklarına. Öyle kaynaklar var ki ancak kullanıcı tarafından aktive edildiği zaman radyasyon salıyor. Örneğin X ışın tüpü. Bazı kaynaklar var. Bunlar özel olarak tasarımlanıyor. Siklotron adı verilen bir başka cihazda hedef bir madde radyasyon parçacıklarıyla, örneğin protonlarla bombalanıyor. Ve bu hedef madde radyoaktif hale getiriliyor. Bugün nükleer tıp merkezlerinde kullanılan radyoaktif kaynakların birçoğu bu siklotronlardan elde ediliyor. Nükleer tesislerde ve endüstride kullanılan cihazlarda özel olarak tasarımlanmış radyoaktif maddeler kullanılıyor. Doğal ve yapay radyasyon kaynaklarını açıkladıktan sonra şimdi de bu kaynakların toplumu ışınlama yüzdelerine bakalım. Radon 222 %68 ile en fazla ışınlamaya katkıda bulunan radyoizotop. Yapay radyasyon kaynaklarına bakacak olursak %97 ile tıbbi uygulamalar. Ki burada tanısal radyoloji ve nükleer tıp başı çekiyor. İsterseniz şimdi de doğal ve yapay kaynakların toplumu ışınlama oranlarına bakalım. Neredeyse %50 %50. Dikkat edecek olursanız mesleki radyasyonun katkısı sadece binde bir. Tüketici ürünleri, ki buna nükleer santraller geliyor, diğer çevremizde bulunan radyoaktif kaynakların ışınlama etkileri geliyor, sadece %2 civarında. Herkes demeyeyim ama kişilerin çoğu radyasyondan korkuyor. Esasında radyasyon yaşamamız için olmazsa olmaz bir unsur.
Soluduğumuz oksijen örneğin yine güneşin meydana getirdiği fotosentez olayıyla ortaya çıkıyor. Doğal radyasyon. Atalarımız Homo sapien 150 bin, 200 bin yıl önce çok daha yüksek doğal radyasyonlarda yaşıyordu. Dolayısıyla radyasyon evrim içinde bir önemli faktör. Diğer taraftan medeniyetin vazgeçilmez bir aracı. Endüstride kullanılması, sanayide kullanılması, tarımda kullanılması. Yani bugün eğer biz radarları, elektromanyetik dalga salan radarları kullanmasak uçaklar mümkün müydü, uçabilir miydi? Birçok tarım ürünü gene radyasyonla sterilize ediliyor. Radyasyonun medikal incelemelerdeki rolü ise tartışılmaz. Hastalıkların tanısındaki uygulamalar, kanser hastalığının tedavisindeki uygulamalar hepsi yine radyasyon içeren veya radyasyon yayan cihazlarla gerçekleştiriliyor. O yüzden belki de ben bu eğitim videolarını tamamen medikal incelemelere ayırdım. Çok teşekkürler. Bu konuyu da burada bitirmiş olduk.